Herkese merhaba hanımlar beyler. Kasım ayı içerisinde çıkacak on bir oyunda karşınızdayım. Kasım'da çıkacak önemli, dikkatimi çeken oyunları sizlerle paylaşıyor olacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, Kasım ayı bu senenin çok önemli aylarından bir tanesi. Hatta bu senenin değil, son yılların önemli oyun aylarından bir tanesi. Çok önemli oyunlar var. Onları birazdan göreceğiz arkadaşlar. Onlara geçeceğiz. Biliyorsunuz size düzenli olarak oyun haber ve gündem indirimi paylaşıyorum. Haberlerini de gündemi de sizlere anında ulaştırıyorum. Sizden rica ediyorum arkadaşlar, beğeni butonuna basarak abone olarak destek olabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Değerli yorumlarınızı da eklerseniz mutlu olurum. Bu arada cuma cumartesi canlı yayınlarımız var. Canlı yayınlarda beklerim. Sohbet, muhabbet yapmaya, tanışmaya, aynı zamanda oyunlarda oynuyoruz. Videonun altındaki açıklama bölümünde sosyal medya linkleri var. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdi Kasım ayında bizi bekleyen önemli on bir oyuna geçiyoruz. Keyifli seyirler diliyorum. The Chant, çok uzaklarda ruhani bir adada bir inziva tesisinde geçen hikaye odaklı, tek oyunculu üçüncü şahıs korku aksiyon macera oyunumuzda huzurlu bir hafta sonu bir grup matrası yüzünden korku boyutu olan kasvetin açılmasıyla birlikte grup üyeleri için aniden korkunç bir hafta sonuna dönüşür. Karakterlerle etkileşime geçerek adanın karmaşık tarihini çözüyor ve korkunç bilgilerin açığa çıkışına şahit oluyoruz. Durumları tersine çevirmek için yaratıklarla savaşmak, hayatta kalanlarla anlaşmak ve bin dokuz yüz yetmişlerden kalma bir tarikatın geçmişini açığa çıkarmak yalnızca bizlerin elinde. Tüm bunlarla mücadele ederken adanın tuhaf tarihini keşfediyoruz. Kasvetin ortaya çıkardığı yaratık ve tarikatçıyla mücadele ederek hayatta kalmaya çalışıyoruz. Düşmana karşı mücadelemizde tercihler yaparak ruhani silahlar ve yetenekler kullanarak hayatta kalmaya çalışırken bir yandan da kaynak toplayarak üretim yapıyor ve onları yönetiyoruz. Bedenimizi fiziksel tehditlere karşı korurken zihnimizi de korku ve paniğe karşı güçlendirmeliyiz. Peki tüm bunları nasıl mı yapacağız? Meditasyon yaparak. Ayrıca bu meditasyonlar bize doğaüstü yeteneklere erişmemize de imkan sağlayacak. bin dokuz yüz yetmişlerin korku türünden ilham alınarak hazırlanmış yapım üç Kasım'da Türkçe dil desteğiyle bizlerle olacak. Football Manager iki bin yirmi üç. Türkçe arayüze sahip menajerlik simülasyon spor oyunumuzda kulübünüzü yönetirken taktik seçiyor ve bir takım oluşturmak için süperstarlar transfer ediyor ya da onları yaratıyorsunuz. Teknik heyetimizin yardımıyla oyuncu alıyor ve genç yıldızlarımız için ilk on bire giden yolları sağlayacak birinci sınıf bir kadro oluşturuyoruz. Bir taraftan futbolun büyük ödüllerini kazanma yolunda en iyi rakipleri yenmeye çalışırken diğer taraftan kulüp sahiplerinin beklentilerini karşılamaya çalışıyoruz. Taktik panosunda benzersiz bir strateji oluşturup oyuncu alım toplantıları, temsilcilerle görüşme ve kadro planlaması da yapabiliyoruz. Tam lisanslı UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Konferans Ligi kupaları, resmi markalı takım listeleri ve scoreboardlar bizleri bekliyor. Sonic Frontiers. Açık dünya oynanışa sahip ilk Sonic oyunu huzurlarınızda. Her birinin eşsiz aksiyon platform mücadeleleri ve keşfedilecek gizli sırlara sahip olduğu beş adet devasa dünyası olan adalarda yarışıyoruz. Aksiyon, macera ve gizem dünyasını keşfederken güçlü düşman sürüleriyle savaşıyor ve maceraya dalıyoruz. Sonic oyunlarının zirvesi olduğunu iddia eden yapım bu kez çok iddialı. Kendimize uygun gördüğümüz bir yol açıp yan görevleri keşfedeceğiz ve bulmacaları çözmeye çalışacağız. Kaçınma, savuşturma, karşı saldırı, combo gibi hamleleri birleştirerek yepyeni savaş sistemiyle beceri ağacı yükseltmelerini geliştireceğiz. Bu beceri ağacından gelen güçlerle de gizemli düşmanları alt edeceğiz. Buradaki açık dünya ve beceri ağacı fikri Sonic gibi platform oyunu olarak kendini kanıtlamış bir isimde nasıl duracak gerçekten merak ediyorum.
God of War Ragnarök sadece bu ayın en çok beklenen oyunlarından biri değil, aynı zamanda bu yılın ve son yılların en çok beklenen yapımı var karşımızda. Dünyanın en iyi oyunları arasında gösterilen serinin son oyunu Ragnarok'ta inanılmaz bir maceraya çıkıyoruz. Santa Monica Studio tarafından geliştirilen aksiyon macera oyunumuz PlayStation beş ve PlayStation dört platformları için dokuz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde piyasaya sürülecek. God of War serisinin beşinci ana, kronolojik olarak da dokuzuncu oyunu olan Ragnarok, iki bin on sekiz yapımı God of War oyununun devamı. Hikayemiz İskandinav mitolojisinde eski Norveç'te geçmekte ve ana kahramanlar olan Kratos ve küçük oğlu Atreus'un macerası konu alıyor. Önceki oyunda Kratos'un şirk tanrısı Baldur'u öldürmesinden sonra olacağı tahmin edilen İskandinav tanrılarının ölmelerini anlatan ve günlerin sonunu getiren bir dizi olayı içeren Ragnarok anlatıyor. Oyun daha çıkışını yapmadan ilk ödülünü aldı bile. God of War Ragnarök oyuncular tarafından o kadar isteniyor ve bekleniyor ki çıkışından iki sene önce iki bin yirmi Altın Joystick ödüllerinde en çok istenen oyun ödülünü aldı. Leviathan'ın baltası, Kaos'un kılıçları ve muhafız kalkanı hem Kratos hem de oğlu Atreus için bir dizi yeni kabiliyetlerle birlikte geri dönüyor. Ailesini korumak adına Dokuzlar diyarını altın üstüne getirecek bu serüvende Kratos'un Spartalı hünerleri tanrılar tarafından sonuna kadar sınanacak. Do Not Open. Farklı yerleşim odaları ve klasik hayatta kalma korku mekaniğiyle keşfetmek için tekrar oynanabilirliği arttırılan, rastgele bulmaca olasılıklarına dayanan korkunç bir birinci şahıs kaçış odası deneyimi bizlerle. Her oyun farklı odalar, bulmacalar ve varyasyonlar içeriyor. Sinemadaki korku ustalarından ilham alan Do Not Open, bir adamın akıl sağlığını korumak ve kafasındaki sesleri susturmak için verdiği mücadeleyi konu alan trajik bir hikaye. Her yeni oyun farklı bir ev düzenine sahip olacak. Önemli nesneler farklı yerlerde olacak. Ayrıca bulmaca kodları ve iki bin yüz doksan üçten fazla üç yüz altmış farklı kombinasyonla her oyun baştan sona eksiksiz bir deneyim sunacak. Farklı ve cesur yapımlara heyecan duyduğum için bu oyun benim ilgimi çekti. Call of Duty Warzone iki nokta sıfır. Call of Duty serisinin oynaması ücretsiz bedava olan oyunu Warzone'un devam oyunudur. Bir update değil, oyunun yeni sürümü olacak devam oyunu. Klasik Battle Royale mantığı üzerine kurulmuş olsa da Battle Royale modlarından hariç modlarla da tamamen yenilenmiş bir deneyim sunacak. Yeni Warzone oyunu Modern Warfare iki ile aynı oyun motorunu kullanarak geliştirildi. Oyunun haritası El Mazrah adında taşıyan hayali bir çölün ortasında geçiyor. Bu haritada beliren daireler bizleri farklı yönlere doğru yönlendirecek. Hem diğer oyuncularla hem de yapay zeka kontrolünde düşmanlarla karşı karşıya geleceğiz. Warzone iki nokta sıfırın heyecanla beklenen mobil versiyonu ise iki bin yirmi üçte çıkacak. Goat Simulator üç. Pilgor geri döndü. Sürümüzü topluyor ve yeni tamamen gerçekçi, çok oyunculu serbest dünya çiftlik deneyimi yaşıyoruz. En fazla üç arkadaşımızı yerel ve çevrim içi co-op moduna davet edebilir ve ekip olarak yıkım yapabiliriz. Veya mini oyunlarda yarışabiliriz. Yepyeni bir açık dünyayı yalayarak, toslayarak ve parçalayarak dağıtıyoruz. Yalnızca rüyalarımıza keçi olabilecekken bu oyun rüyalarımızı gerçek yapıyor. Goat Simulator üç son derece aptalca bir oyun. Oyunun tek hedefi eğlenmek, daha çok eğlenmek. The Devil in Me The Dark Picture Anthology serisinin dördüncü ve son oyunu Devil in Me'ye Until Dawn yapımcıları Supermassive Games tarafından geliştirilen interaktif drama ve hayatta kalma korku oyunu diyebiliriz. The Dark Picture Anthology'nin Man of Medan, Little Hope ve House of Ashes'ta yani önceki serilerde olduğu gibi The Devil in Me'de de beş oynanabilir kahramandan oluşan bir kadro var. Çoklu senaryolu bir anlatım mevcut. Oyuncu yaptığı seçimlerden etkilenir ve birkaç tane olan karar verme sahneleriyle hikayenin gidişatını önemli ölçüde değiştirebilir ve ana karakterler arasında ilişkileri bozabilir. Bu seçimler nedeniyle beş kahramandan herhangi biri kalıcı olarak ölebilir. Hikayesinde cinayetleri konu alan bir otelde Amerika'nın en ölümcül seri katili olmaya ant içmiş bir şeytani adamın ızdırap verici eserlerinden kaçmaya, yani katil tarafından tasarlanmış, özenle hazırlanmış ölüm odalarından sağ kurtulmaya çalışıyoruz. İlhamını Testere film serilerinden almış gibi görünen yapımda oyuncuların kaderi sinematik deneyimle kontrolümüzde olacak. Bakalım kimler yaşayacak, kimler ölecek. Evil West. Karanlık bir tehdit eski batıyı tüketiyor. Third person üçüncü şahıs nişancı oyununda vampir avcısı Jesse Reiter'ı kontrolümüzde. Altı patlar tabanca, tüfek ve alev makinesi gibi güçlü silahlar ve elektrik enerjisi eldiveni gibi yakın dövüş silahlarıyla donatılmış Jesse ile düşmanlarımızı yakın dövüş saldırılarında sersemletiyor ve ardından özel bir sonlandırıcı hareket yani finisher kullanarak işini bitirebiliyoruz. Ayrıca çevreyi kendi avantajlarımız için kullanabiliriz. Örneğin düşmanları sivri uçlu bir tuzağa atabilir veya patlayıcı bir varile ateş edebiliriz. Zaman zaman benzersiz saldırı düzenlerine sahip güçlü düşmanlar olan bosslar da bizleri bekliyor olacak. İlerledikçe seviye atlayıp yeni beceriler ve yetenekler kazanacağımız amaç güden sistemle eğlenceli bir oynanış mekaniği bizleri bekliyor. Hikaye modu co-op olarak da oynanabiliyor. Gungrave Gore. Güney Kore yapımı bu üçüncü şahıs aksiyon nişancı yani third person oyunda diriliş silahşörü Grave'in rolünü üstleniyoruz. Diriliş silahşörü olarak en büyük ölüm makinesi olacak ve düşmanlarımızı merhamet göstermeden mahvedeceğiz. Hem Gungrave hayranları hem de seriye yeni başlayacak oyuncular için hikaye modunun on iki saatin üzerinde oynanışıyla intikam macerası sizleri bekliyor olacak. Warhammer kırk bin Darktide. Warhammer kırk bin evreninde geçen bir birinci şahıs aksiyon first person oyundur. otuz Kasım'da P C ve Xbox Series X ve S oyuncuları ile buluşacak. Bu gergin vahşet dolu aksiyon nişancı oyununda Tertium şehrini kana susamış düşman sürülerinden geri almaya çalışıyoruz. Kendi benzersiz karakterimizi yaratabilir ve fiziksel görünümünü, sesini ve kökenini özelleştirebiliriz. Savaşta hangi benzersiz özellikleri ve beceri setlerini kullanabileceğini belirlemek için sınıfını seçebiliyoruz. İmparatorluk ordusunun kıdemli bir gazisi mi, huysuz bir yabancı mı, yoksa ateşli bir bağnaz mı olacağız? Seçim sizin. Kasım ayında çıkış yapacak değerli oyunları sizlerle paylaştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Lütfen beğeni butonuna basarak ve abone olarak destek olabilirsiniz. Cuma ve cumartesi canlı yayınlar var. Sohbet, muhabbet, eğlence, soru cevaplar yapıyoruz. Oraya da tanışmaya beklerim. Arkadaşlar aynı zamanda oyuncu grup ve çevrenizde değerli gördüğünüz videoları, kanalımı orada da paylaşabilirsiniz. Bu şekilde ailemizin büyümesinde yardımcı ve destek olabilirsiniz. Bu videonun ve tüm videoların altında sosyal medya linkleri de var. Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. TikTok ve YouTube Shorts'lardan gündelik haber ve gündemi de izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde ve indirim videolarında görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar diliyorum.